Teşekkür ediyorum. Her kapıda bir hesaba girmeyen, inancından zerre taviz vermeyen, dost alnına kara leke sürmeyen bir güzel ülküdür gönül verdiğim. Mazlumun yoldaşı, zalimin hasmı. Kendine put yapmaz heykeli resmi. Haktır, adalettir, rahmettir ismi. Bir güzel ülküdür gönül verdiğim. Ülkücü hareketin birçok kademesinde görev yapmış, çilesini çekmiş, Ülkücü hareketin adeta hafızası olmuş, Ülkücü Hareket kitabı'nın yazarı, Sayın Araştırmacı Yazar Hakkı Öznur'u teşekkür konuşmaları için kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çok kıymetli Sayın Genel Başkanlar, Sayın Bakanlarım, Sayın Belediye Başkanlarım, değerli milletvekilleri, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, aziz dava arkadaşlarım, ülküdaşlarım, gönüldaşlarım, kardeşlerim, 9 Ciltlik Ülkücü Hareket kitabı'nın tanıtım toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz, var olasın diyorum.
Duygulanmamak elde değil, hüzünlenmemek elde değil. Beş kuşak ülkücüler bir arada. Bakıyorum 58 kuşağı, 68, 78, 88, 98 kuşağı. Her zaman her yerde söylüyorum. Yani ülkücülük davaya adanmışlıktır. Ülkücülük en güzel dava adamlarında yaşanır. Ülkücü hareket, vicdan, ilke ve değerler hareketidir. Kendimi bildim bileli ülkücüyüm, Türk milliyetçisiyim. 13 Ocak 1975'te Ülkü Ocakları Mektebi'ne adım attım. Duvarlara yazdım ilk yazı Başbuğ Türkeş, meydanlarda attığım ilk slogan yine Başbuğ Türkeş'tir. Allah'a çok şükürler olsun. Eğer bugün ülkücüysek, Türk milliyetçisiysek bunu Ülkücü Hareket'in kurucu lideri, Milliyetçi Hareket'in lideri, Başbuğumuz Alparslan Türkeş'e borçluyuz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Birçok kıymetli misafirlerimiz var. Ondan da programları olduğundan dolayı sözü uzatmayacağım. Zaten söylenmesi gerekenleri 9 Cilt Ülkücü Hareket'te söyledim. Mutlaka okumalıyız, okutmalıyız. Geleneği olmayan hareketin geleceği olmaz. Ülkücü hareketin geleneği de var, geleceği de var. Geleceği Yezidler değil, geleceği ülkücüler yazacaktır bu ülkede Allah'ın izniyle. Bugünlere kolay gelmedik. Ne bedeller ödedik. Binlerce dava arkadaşımız, vatanım hayık demişim, hauna kızıl kurşun diyerek, kanımız aksa da zafer İslam'ın diyerek 1980 öncesi şehit düştüler. Dokuz arkadaşımız dar ağaçlarında idam edildi. C5 başta olmak üzere birçok işkence merkezlerinde ülküdaşlarımız işkencehanelerde şehit edildiler. Baskılara, zulümlere uğradık. 220 ülkücünün idamı istendi. Başta Başbuğumuz Alparslan Türkeş ve cennet mekan şehit lider Muhsin Yazıcı olmak üzere 100 bine yakın ülkücü gözaltına alındı. On binlercesi tutuklandı. Türkiye'nin dört bir yanındaki cezaevlerine, işkencehanelerine gönderildik. 44'lerde tabutluklardaydık. 80'lerde de tabutluklardaydık. A blokta, C blokta, D blokta tabutluklara koydular arkadaşlarımızı. İşte Medrese-i Yusufiye'deki birçok arkadaşlarım burada. Gözlerimin önünde. Bir bakıyorum 68 kuşağının İstanbul'daki önemli isimlerinden Mehmet Pehlivan ağabeyim. Bir bakıyorum Yusuf Özkan, Remzi Çayır, Alparslan Bayır, Ercüment Gedikli. Yani medreseleri, zindanları Medrese-i Yusufiye'ye çeviren ülküdaşlarım da burada. Zulümleri gördük ama zulümlere boyun eğmedik, zalimlere boyun eğmedik, diktatörlere boyun eğmedik. Her zaman her yerde ne Amerika ne Çin, her şey Türklük için dedik. Bugün geliyorum. Milli mücadelenin Kurtuluş Savaşı'nın komutanlarından, 22 yıl Genelkurmay Başkanlığı yapan askeri daha büyük asker, Türkiye'nin ikinci büyük son mareşali, 19 Temmuz 1948 tarihinde kurulan Millet Partimizin kurucularından Fahri Genel Başkanımız Fevzi Çakmak'tan, Ülkücü Hareket'in kurucusu, Milliyetçi Hareket'in lideri, 80 yıllık ömrünü büyük Türk milletine, Türk devletine adamış, tabutlukları görmüş, sürgünleri görmüş, hayatının uzun yılları mahpushanelerde geçmiş ama zalimlere boyun eğmemiş, zulme rıza göstermemiş, her zaman bozkurtlarına, ülkücülerine yolumuz ahlak yolu, yolumuz maneviyat yolu diyen Alparslan Türkeş'ti o. Alparslan Türkeş, bütün hayatına bakın, bütün mücadele hayatına bakın. Ömrünü Türk dünyasına, dünya Türklüğüne adadı. 80 yaşında ulu bir çınar gibi, ağaçlar ayakta ölür gibi Hakk'a yürüdü. O dünya Türklüğünün büyük lideri, Milliyetçi Hareket'in kurucu lideri Alparslan Türkeş'e, Ülkücü Hareket, Türkçülüğün şahikası, mistik önderi, 44'lerde başkaldırının kahramanı Atsız Hoca'dan 20. yüzyılın Kürşat'ı Necdet Sancar hocamıza, Türkmen ağamız Aziz Dündar Taşer'den Hüseyin'i Sevda'ya sahip kaynakçı babamız Ahmet Erabe'ye, Serdengeçlerin Serdengeçisi, 3 Mayıs Başkaldırısı'nın gençlik liderlerinden Osman Yüksel Serdengeçli'den Ülkücü Hareket'in erdemi, kendini Mamak'a adayan adam, o küçük ama dev adam Galip Erdem'e, ömürlerini Milliyetçi Hareket'e vakfetmiş büyük ülkü adamları, dava adamları, Sadi Somuncuoğlu'ndan İbrahim Metin'e, Nevzat Kösoğlu'ndan Mehmet Doğan'a, hocaların hocası büyük tarihçi, Atsız Hoca'nın talebesi Mustafa Kafalı Hoca'dan ülkücü münevver, inandığı davası için 12 Eylül öncesinde sıkı yönetime de meydan okuyan adam, o ülkücü adam, Profesör Doktor Necmettin Hacı Eminoğlu'na, Ülkücü Hareket'in kitabını yazan büyük mütefekkir Seyit Ahmet Erbaş hocamızdan Türk'ün Fikir Kalesi, camideki rektör, altın beyinli adam, Profesör Doktor Erol Güngör'e, kavga günlerimizde şiirlerini dilinden düşürmediğimiz 20. yüzyılın büyük şairi, bir güzel ülküdür gönül verdiğim diyen, hapislere düşen, yargılanan ama Allah'ın davasından taviz vermeyen Abdurrahim Karakoç'tan destan şairimiz, ön kuzuları, Özmenleri Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'na, Ülkücü Hareket'in Üniversitesi törenin kurucularından ilk politik romanımız Sancı'nın yazarı Emine Işınsu ablamızdan, Türk milliyetçi ülküsünü her cephede savunan Büyük Türk Ocaklı Yücel Hacaloğlu'na, 12 Eylül sonrası tutuklanan Alparslan Türkeş ve bütün dava arkadaşlar için yazdı. Başbuğ'a Mektup şiirinde sevmedim ülküden başkasını diyen Dilaver Ceveci'den, ölmez bu hareket ölmez diyen Ozan Arif'e, Ülkücü şehitlerimiz Ruhi Kılıçkıran'dan İmamoğlu'na, Önkuzu'dan Özmen'e, Alparslan Gümüş'ten Ekrem Söğüt'e, Mahmut Çapar'dan Yusuf Bahri Genç'e, Recep Paşatı'dan Cemal Çörlü'ye, Hikmet Tekin'den Hüseyin Cahit Aküz'e, Ercüment'ten Sait, Yercen Sait Çeyiz'e, 12 Eylül darbesi idam sehpanında şehit edilen, daraçlarında sallanan bayraklarımız Pehlivanoğlu'ndan Fikri Arıkan'a, Cengiz Pakdemir'den Cevdet Karakaş'a, Halil Esendağ'dan Selçuk Duracık'a, hareketimizin Hasan ve Hüseyin'i, iki yiğit, iki Allah'ın aslanı, Ali Bülent Orkan'dan Erol Türkmen'e, zindanları medreseye çeviren ülkü devlerinden Ahmet Tevfik Ozan'dan Selahattin Arpacı'ya, Selahattin Şenliler'den Yunus Aydın'a, Velican Oduncu'dan Ferhat Tüysüz'e, 1981 yılında Malatya Emniyet Müdürlüğü'nün ikinci katında işkence yapılarak şehit edilen Aydın Demirkol'dan Mehmet Kazgan'a, kendini Osmanlı Akıncısı olarak gelen, tek başına Sovyet Başbakanı Kosygin'i İstanbul'da protesto eden Zaptı Ahmet'imiz var, Ahmet Yücel'den. 68'de İstanbul'daki milliyetçi Türk gençliğinin önde gelenlerinden, İstanbul'un meydanlarını komünist militanlara dar eden Komando Mustafa, Mustafa Oka ve Ülkü Ocakları'nın kurucularından, Ülkü Ocakları Birliği'nin genel başkanlığını yapmış, 13 Nisan 1970 komplesinde Ulucanlar cezaevinde yatan, 4 sene Ulucanlar cezaevinde medrese yatan, bu yıl Hakk'ın rahmetine kavuşan İbrahim Doğan'dan 68'de Şarkışla'da Genç Ülkücüler Teşkilatı'ndaydık.
70 yıllarda Ankara'da Veteriner Fakültesindeydik. Ülkü Ocakları Birliği'nin, Ülkü Ocakları Derneği'nin kurucularından, yöneticilerindendik. 78-79'da Ülkü Ocakları Derneği'nin Ülkücü Gençlik Derneği'nin genel başkanlığını yaptık. 80 öncesi Ülkücü Gençlik Hareketi'nin gençlik lideriydik. 12 Eylül'leri gördü, C5'leri gördü, işkenceleri gördü. 4 kez idamla yargılandı. Bir gün bile af talebinde bulunmadık. Cezaevinden çıktık. Yine hareketin, yine davası için meydanlardaydık. Büyük Orta Doğu projesine, Büyük İsrail projesine karşı çıktık. NATO merkezli gladyoyla, mafyayla, çetelerle mücadele ettik. 28 Şubat'a meydan okuduk. Darbecilere, cuntalara meydan okudu. Namusunu milletine çevirmiş bir tank asla asla alkışlamam dedik. Evet, Türkiye İran olmayacak. Türkiye Cezayir olmayacak. Ama Türkiye'nin de Suriye yapılmasına izin vermeyeceğim dedik. Terörle müzakere olmaz, terörle mücadele olur dedi. Oslo görüşmeleri vatana ihanettir dedik. Bokçudan Cumhurbaşkanı olmaz dedik. Bütün bunları söyledik. 25 Mart 2009 tarihinde Keş Dağları'nda küresel bir suikastla şehit edilen Muhsin Başkan'a Allah Muhsinlerle beraberdir. Her zaman her yerde söylüyorum. Ülkücülerin yolu Allah ve Resulü'nün yoludur. Ülkücülerin davası Nizam-ı Alem İlahi Kelimetullah davasıdır. Bu davada asla taviz vermedik, boyun eğmedik. Bugün şu tablo beni o kadar mutlu etti ki işte istediğim tablo. Ülkücülerin birliği, beraberliği ve kardeşliği. Aha geldik gidiyoruz kardeşler. Diyor ya cennet mekan Muhsin Başkan, Karaman'da bir saniyesine hükmedemediniz. Bir dünya için fırıldak olmaya değer mi? Şimdi bakıyorum ortalık fırıldaklardan, hesap adamlarından geçilmiyor. Bu duygu ve düşünceler içerisinde 9 Ülkücü Hareketimiz Türk fikir ve kültür hayatına hayırlara vesile olur inşallah. Çıkışta bu kitap mutlaka okuyun ve okutun. Ülkücüler tarihlerini bilmeli. Ülkücüler şehitlerini bilmeli. Onun için Ülkücü Hareket'in tarihini mutlaka, Ülkücü Hareket'in bir üniversitesi var mı? Yok. Komünistler TÜSTAV'ı kurdu, Tarih Vakfı'nı kurdu. Hani bizim üniversitemiz? Bakın 68, 58 kuşağı burada, 68 kuşağı burada. Ya şuraya katılanlardan sözlü bir kitap çalışması yaptık. Ne eserler çıkardık. Ben inanıyorum. Gençlerimize güveniyorum. Her zaman birlik ve beraberlik içerisinde olun. Fitneden, fesattan uzak olun. Ülkücülük hukukuna mutlaka saygılı olun diyor. Bu duygu ve düşüncelerle bu programa teşrif eden bütün muhterem misafirlerimizi, Bu programa katılamayıp dualarla Anadolu'nun dört bir yandan, Avrupa'dan selamlar gönderen dava arkadaşlarıma da çok teşekkürler ediyorum. Her zaman her yerde söylediğim gibi ezan susmayacak, bayrak inmeyecek, vatan bölünmeyecek. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türk milleti, yaşasın Ülkücü Hareket, yaşasın ülkücülerin birliği, beraberliği ve kardeşliği.
Bu tarihi ve güzel konuşmalarından dolayı değerli başkanım, araştırmacı yazar Hakkı Öznur'a teşekkür ediyorum. Saygıdeğer misafirler, Ülkücü Hareket Kitabı tanıtım programı burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederiz.